Evet, herkese merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi.
Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Ne var ne yok? 200 sene oldu herhalde değil mi?
Evet.
Görüşmeyeli. Evet, hepinizi hatırlıyorum. Çok güzel derslere girip çıkmıştık.
Aa, ben yoktum.
Sen yok muydun? Bence belki varsındır, bilmiyorum.
Ben yoktum.
Ee, ama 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 sizi çok özlemişim.
Ben de.
Onu fark ettim. Ee, neler yaptınız bu arada demeyeceğim. Zaten hepinizin boyu uzamış. Peynirler, sütler güzel güzel yenmiş, zeytinler yenmiş görüyorum böyle.
Ballı sütler bir de.
Evet, efendim?
Ben ballı süt içiyorum da akşamleyin.
Aferin, çok güzel, aferin.
Ben de ballı süt.
Şimdi bugün, bugün herkes sporcu giyinmiş.
Ben de. Ben değil.
Ee, neden?
Ben sporcu
Çünkü ben gelip size neyi anlatacağım? Meslek anlatacağım değil mi?
Maç.
Az, evet, ben size hakemliği anlatacağım bugün.
Bir de maç.
Bir de maç anlatacağım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sonra da tabii söyle.
Ben tekmeli falan da taktım.
Yok artık ya.
Evet. Yok artık.
Benim oğlum da benim oğlum da gidiyor futbol oynamaya. O da tekmelik takıyor biliyor musun?
Ben de gidiyorum.
Ben gidiyorum.
Ben gidiyorum.
Evet kızım da var, oğlum da var.
Gidiyorum. Ama ben oraya gidiyorum.
Ben gidiyorum.
Ben gidiyorum.
Şimdi, şimdi, şimdi bütün takımları çok seviyoruz.
Ben gidiyorum.
Biz takımların hepsini çok seviyoruz. Ee, hakemler olarak biz neler yapıyoruz? Kısaca size onu anlatacağım. Ondan sonra size hakemlikle ilgili birkaç tane soru soracağım. Aranızda belki bilen olabilir. Bir saniye. Biraz sonra sana söz vereceğim tamam mı? Bir saniye. Şimdi herkes beni dinlesin. Hakem maçta maçın kontrolünü sağlamak için görevli e, unsurlardan birisi. Ama futbolda ana unsur nedir? Futbolcular değil mi?
Evet.
İlk önce futbolcular oluyor. Daha sonra iki takım bir araya geliyor.
Evet.
Maç yapmak istiyor. Maç yaparken de oyun kurallarına göre hareket edip etmediklerini denetleyen hakem ekibi oluyor. Ve gerektiğinde cezalar veriyor.
Oyun kurallarını haykırırsa oyun dışı oluyor.
Mesela offside'çi hakem var.
Evet.
Offside'çi hakem var.
Evet. Şimdi aynen offside bravo.
Offside falan.
Şimdi size onu söyleyeceğim. Bir müsabakada bir maç oynanırken dört tane hakem oluyor sahada. Bir tane orta hakem oluyor. İki tane de yardımcı hakem oluyor. Yardımcı hakemler ağırlıklı olarak ne yapıyorlar? Onlar ağırlıklı olarak yardımcı hakemler offside'la ilgileniyorlar. Offside olup olmadığını söylüyorlar.
Sen yardımcı hakemsin normal orta hakem.
Ben yardımcı hakemlik yaptım ama e, yardımcı hakem de olsan, hakem de olsan üst seviyelere çıkana kadar bir süre e, ikisini de yapıyorsun.
Bu hakem forması mı?
Evet, ben size hakem formasını getirdim. Onunla geldim. Bu hakem forması. Peki orta hakemde bulunan birkaç tane materyal var. Bunlar hangileri? Ee, parmak kaldırın. Evet.
Ee, onları takip ediyorlar.
Materyal. Birkaç tane kullandığı hakemlerin materyal var. Sen söyle.
Kart.
Bravo.
Düdük.
E, e, söz vermedim.
Her şey.
Söz vermeden lütfen yok. Tekrar söyle.
Düdük.
Düdük. Evet. Başka? Unuttun.
Top.
Top var ama top hakemin e, ana unsuru değil. Ne var hakemde başka?
Bayrak.
Bayrak var yardımcı hakemlerde. Bravo. Başka? Ve telsiz var değil mi? Bir de telsiz var. İletişim kurdu.
Bir de faul olunca arıyorlar.
Evet. Söyle bakalım.
Kırmızı kart.
Evet. Şimdi onu söyleyecektim. Kart dedik. Söyle.
Sarı kart.
Sarı kart. Şimdi size kartları göstereyim. Şimdi hakemin hakemin evet ilk önce gösterdiği ne var?
Sarı kart.
Sarı kart var değil mi?
Sarı kart.
Daha sonra evet eğer bir oyuncu eğer eğer bir oyuncu ikinci e, kusurlu hareketten tekrar sarı kart görürse ne oluyor?
Bir daha faul yaparsa oyundan, oyun dışı kalıyor.
Kırmızı kart oluyor.
Kırmızı.
Ama peki peki bir soru sorayım size.
Yani iki tane faul yapınca kırmızı.
Direkt kırmızı kart oluyor mu?
Hayır.
Bir dakika.
Oluyor.
Bir arkadaşınız oluyor dedi.
Oluyor.
Evet nasıl oluyor mesela?
Şey, mesela çok ciddi bir faul yaptığınsa oluyor.
Senin adın neydi?
Şuna.
Bravo Çınar be. Evet arkadaşımızı bir alkışlayalım. Doğru söylüyor. Çünkü e, ciddi faul oyun, şiddetli hareket gibi birçok bazı e, detaylara girmiyorum. E, konularda da direkt kırmızı kartla hakem cezalandırabiliyor. Efendim?
Şey ama e, bazen de çok sert faul olunca da direkt kırmızı kart oluyor.
Evet, aynen öyle. Evet, şimdi sarı kırmızı kartı koyduk. Başka ne var? Söylemedi.
Yeşil kart. Yeşil kart.
Bir arkadaşım söylemişti.
Düdük.
Evet, düdük.
Düdük.
Düdükle hakem oyunu kontrol ediyor.
Yani faul olunca.
Hangi faul olduğunu söylüyor, e, uyarıda bulunuyor, ikazda bulunuyor.
Oyun bitince düdük çalıyor. Oyun başlayınca düdük çalıyor. Faul
Taç bazen kritik taçlarda köşe vuruşu, kale vuruşu olduğunda söylüyor. Dolayısıyla ne oluyor?
Bir de şey, bir tane daha bir şey var.
Oyunu kontrol ediyor düdükle.
E, o, oyun böyle şey hani böyle oyun bitince de düdük çalıyor ya.
Evet. Evet, maçı da bitiriyor.
Oyun bitince de başlamıyor.
Doğru söylüyor.
Bir de böyle bitiriyor.
Evet. Sonra şimdi bu ne?
Bayrak.
Bravo.
Offside bayrağı.
Evet, bu yardımcı hakemin hakeme kararlarını işaret etmek için kullandığı bayrak. Ama sonuçta her kararı hakem veriyor. Yardımcı hakem her zaman e, sadece ve sadece bir ihlal olduğunu, topun oyunda veya oyun dışında olduğunu e, göstermek için bayrağını kullanıyor. Ama son kararı hakem veriyor. Her zaman hakem.